Evet değerli izleyiciler, Newroz ateşiyle direnelim, özgürleşelim. 2021 yılının Newroz sloganı olarak Amed'de ve İstanbul'da deklare edildi. Bunun detaylarını konuşacağız dedik. Gazeteci arkadaşımız Hicran Urun şu anda hattımızda. Hicran merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Hicran Urun, Amed Nevroz'u deklare edildi Cuma günü. Daha sonra İstanbul Cumartesi günü deklarasyonunu yayınladı ve ilk ateşler de yakıldı. Bu yılki Nevroz neyi bekliyor? Bu yılki Nevroz atmosferi nasıl? Notlarında neler var? Seni dinleyelim lütfen.
Evet, bu yıl Newroz aslında pandemi süreciyle birlikte bütün toplumun tecrit edildiği bir ortamda insanlara biraz nefes olacak gibi görünüyor. Çünkü aynı zamanda toplum gerçekten çok ciddi bir baskı altında, çok ciddi bir şekilde hak gasplarıyla karşı karşıya. Newroz bununla ilgili insanların aynı zamanda heyecanla beklediği ve itirazlarını, o içerisinde birikmiş dinamiği dışarı atabileceği bir atmosfer. Yani bu neden toplumun da çok heyecanla beklediğini aslında biliyoruz. Biz bunu 8 Mart'ta da gördük. Bir nevi 8 Mart eylemlerinde, kadınların eylemleriyle de gördük. Hakikaten insanların artık...
Evet değerli izleyiciler, sanki internet hattında bir sorun yaşıyoruz. Arkadaşlarımız giderirlerse Hicran Urun ile devam edeceğiz. Hicran Urun ile 2021 Nevroz'unu konuşuyoruz. Cuma günü, geçen hafta Cuma günü deklarasyon yayınlanmıştı dedik. Evet, sanki Hicran tekrar hazır. Hicran lütfen kaldığın yerde devam et. Hicran, sesimi alabiliyor musun?
Tamam. Hattan düştüm, çok fark etmemişim. Şu an ben sesi alıyorum. Siz alabiliyor musunuz sesi?
Tamam, sesiniz geliyor. Lütfen buyurun, devam edin.
Hı hı, tamam. Yani toplumun çok heyecanla beklediği bir gün olduğunu söyleyebilirim Nevruz'un. Özellikle bu yıl çok heyecanla bekliyor. Çünkü az önce sesim geldi mi bilmiyorum ama şundan söz ettim. Yani bütün bir toplumun çok ciddi baskılandığı, tecrit altına alındığı, evlere hapsedildiği, haklarının gasp edildiği bir süreçte insanların böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Newroz buna çok ciddi bir kapı aralayacak. Bu nedenle insanlar da çok heyecanla bekliyor ki çok birkaç gün öncesinden ateşlerin yakıldığını biliyoruz. Yani lokal olarak bazı il, ilçelerde, mahallelerde insanlar şimdiden Newroz ateşlerini yakmaya başladılar. Tabii ki bu sürece giden, Nevroz'a giden süreçte bizi ilk etapta heyecanlandıran bir 8 Mart sürecini de geçirdik. Yani 8 Mart'ta aslında bir anlamda ilk ateşi, ilk kıvılcımı kadınlar yaktı diyebiliriz. Çok ciddi bir sokak hareketi zaten kadınlar ve Kürtler şu an Türkiye'de, kadınlar aynı zamanda dünyada da böyle. Çok ciddi bir sokak hareketi, çok ciddi bir dinamik. Bu iki güçlü dinamik, iki güçlü dinamiğin kendini gösterdiği tarihler bu tarihler aynı zamanda 8 Mart ve Newroz. Dolayısıyla bu yılda çok güçlü geçeceğini tahmin ediyoruz. Hatırlayalım, sokağa çıkma yasakları döneminde o çok ciddi devlet şiddetinin olduğu, çok ciddi yıkımların olduğu dönemde bile biz gazeteciler dahi çok büyük bir acaba Nevroz'a nasıl bir katılım olacak böyle bir süreçten dolayı düşünmüştük ve sokağa çıkan o kitle, o her şeye rağmen sokağa çıkan kitle bizlere çok ciddi bir umut olmuştu. Böyle tarihler hakikaten topluma çok ciddi veren ve o dinamiği yeniden hareketlendiren tarihler bu yılda öyle geçeceğini umuyoruz.
Hicran, özellikle 8 Mart'tan bahsettin. O konuda kadınlar çok net olarak taleplerini ortaya koydular. Hem eylemlikleriyle hem söylemleriyle. Özellikle politik taleplerini. Bu yılki Nevroz'un politik talebi ne? Slogan olarak Newroz ateşiyle direnelim, özgürleşelim sloganı belirlendi. Bunun politik siyasi arenaya ya da siyasi atmosfere katkısı nasıl olacak? Neler diyebilirsin bu konuda?
Hı hı. Aslında Nevroz'da Kürt halkının verdiği, her yıl verdiği çok net bir mesaj var. Özgürlük ve eşitlik mesajı. Bu yıl belki buna ek olarak şunu da söyleyebiliriz. Hani az önce sözünü ettiğimiz pandemiyle birlikte tecrit edilmiş bir toplum var ama tecrit edilmiş bir Kürt siyasi iradesi de var. Bu da Kürtlerin taleplerinden bir tanesi, çok ciddi Newroz alanlarında haykırdığı taleplerden bir tanesi olacak. Çünkü biliyoruz ki biz bu tecrit politikası, Kürt halkına uygulanan tecrit politikası, Kürtlerin siyasi iradesine uygulanan tecrit politikası bugün bütün topluma yayılmış durumda. Yani kadınlara bu politika, yani fiili durumdan öteye giden bu politika bugün kadınlara uygulanıyor, emekçilere uygulanıyor, bir bütünen toplumun tüm kesimlerine uygulanıyor. Dolayısıyla tecrit de Kürt halkının önemli gündemlerinden bir tanesi. Bu yılki Newroz alanlarında yine karşı durulacak, itiraz edilecek, buna karşı söz söylenecek başlıklardan bir tanesi tecrit olacak. Onun dışında tabii ki çok ciddi siyasi baskılar var. Özellikle Kürt halkına yönelik çok ciddi baskılar var. Gözaltılar, tutuklamalar vesaireler. O Newroz alanındaki kalabalık her yıl olduğu gibi bize şunu da gösterecek.
Her şeye rağmen, yani bütün hak ihlallerine rağmen biz irademize sahip çıkıyoruz ve buradayız. Vazgeçmedik. Yani o vazgeçilmemenin de bir fotoğrafı olacak Newroz meydanlarındaki kalabalık. Dolayısıyla bu fotoğrafı biz kendi cephemizden okuyup umutlanırız ama iktidar da tabii ki kendi cephesinden bir okuma yapacak o fotoğrafı görüp. Dolayısıyla oradaki kalabalık tıpkı 8 Mart'ta olduğu gibi, çünkü kadınların gösterdiği irade ve kalabalık iktidara kadınların hak gaspları ile ilgili meselelerde bir geri adım attırdı. Ne kadar güçlü.
Evet değerli izleyiciler, sanki internet hattında sorun yaşıyoruz. Arkadaşlarımız giderirlerse aslında biraz da Newroz programının detaylarını öğrenmek isteyecektik Hicran Ürün'den. 30 ilde yapılacağını biliyoruz. 30 ilde sanki yapılıyor. Evet Hicran, internet hattında sorun yaşıyoruz. Kusura bakmayın ama son bir soru sorayım. Birkaç dakika içerisinde lütfen cevap verirseniz sevinirim. Programda 30 il 61 bölge var. Bu konuda özellikle hangi illerde, hangi tarihlerde elde bilgiler var mı? Onları da izleyicilerimizle paylaşırsanız sevinirim.
Şimdi 21 Mart tarihinde Van'da olacak. Van'da Kale meydanında olacak. Onu biliyorum ve izin de çıktı. Onun dışında Amed'de yine her yıl olduğu gibi 20 Mart'ta kitlesel diğer yerlerde de daha yani büyük mitinglerin olduğu merkezler aslında İstanbul, Amed ve Van olarak bekleniliyor. Diğer kesimlerde de diğer il ve ilçelerde, hatta mahallelerde az önce de söyledik ki şimdiden başladı. Geniş katılımlı bir program planlanıyor açıkçası.
Hicran Urun, çok çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.